Merhabalar, bugün sizlerle Türkiye'de en çok sevilen modlardan biri olan BetterTurkey Plus moduyla karşınızdayım. Bu modu neredeyse hiç oynamadım, sadece videoyu çekmeden önce gideceğimiz yolu bir kere oynadım. O da demokratik Atatürk yolu olacak. Demokrasinin koruyucusu olacağız. Da Türkiye'nin işte içinde bulunduğu durumlardan bahsedelim. Lozan Anlaşması var. Bunun olayını bilmiyorum. Ama Ankara'da ekstra şöyle bir olayımız var. Kemalizmin kalesi diye. Bu bölgede askerlerimizin hızlı ilerlemesini, daha fazla askere katılan popülasyon olmasını ve normal Kemalist bölgelere göre yüzde on beş daha fazla construction buff'ı veriyor. Sovyetlere asla boyun eğmeyeceğiz ve bütün dünyada neredeyse bizi destekliyor. İngiltere bizi yalnız bırakmış olabilir ama biz asla Sovyetlere ezilmeyeceğiz. Ve bu boğazlar konusundaki diplomatik krizi kazandık. Bize güzel ödülleri oldu. Ha, tamam. Ee, Atatürk'ün hastalanma eventi geldiğinde elimizde bir beş yüz P P'ye yakın politik puanın bulunması gerekiyor. Ha, şunları anlatıyordum. Genç bir cumhuriyetiz. Bunun bize verdiği debufflar var. beş yıllık plan. Kurtuluş Savaşı'nın etkileri hala halk üzerinde oldukça büyük etkilere sahip. Türk-Yunan Savaşı'nın etkileri hala duruyor. Büyük depresyon yemiş durumdayız ama etatizm fokusundan sonra bu kalkacak. Askerler organize değil. Kemalist officer'lar bizi destekliyor. Secret in Walls. Ülkede iç karışıklıklar var. Seküler bir cumhuriyetiz. Ülkemizde büyük, önemli bir ağalık sorunu var. Ağalık problemini çözmemiz gerekiyor. İki büyük gücün arasında sıkışmış durumdayız. Montreux Boğazlar Sözleşmesi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin durumu oldukça kötü. Aynı zamanda hava ve deniz kuvvetlerinin de. Bunların hepsini düzelteceğiz. Ajanlar açacağım Kürt isyanlarını bastırmak için. Faşist Konseyi inşasına gerçek hayatta da olduğu gibi asla izin vermeyeceğiz. Faşist Konsey olayı bu arada Fevzi Çakmak'ın galiba İtalya'ya yaptığı bir gezide buradaki faşizmden, bu diktatörlükten, işte konseyin meclisteki etkisinden oldukça etkileniyor. Sonra bunu İsmet'in, bunu Türkiye'de de uygulamak istiyor ve İsmet İnönü'ye sunuyor. Bu arada Fevzi Çakmak mıydı giden emin değilim. Fevzi Çakmak işin içinde ve bu olaylara onay verdiğinden eminim.
Ama o mu gidiyordu direkt İtalya'ya, ondan emin değilim, yanlış olmasın. Bu İsmet İnönü'ye önüne geliyor. İsmet İnönü de bunu beğeniyor ve kabul ediyor. En son Atatürk'ün önüne geldiğinde ise Atatürk İsmet İnönü ve Fevzi Çakmak'a aşırı fazla sinirleniyor ve bunu kesinlikle reddediyor. Yani hatta ne kadar doğru bilmiyorum ama şey, ben tek partiyle bile yönetmekten utanırken siz böyle bir şey mi inşa etmeyi işte sunuyorsunuz? Öyle bir şey söyledi. Ya söylüyordu, söylediği rivayet ediyor mu artık? Her neyse. Bu altı okta ayrı bir olayımız var. altı kere tıklarsak eğer oradaki herhangi bir şeye, tek bir şeye altı kere tıklasanız da oluyor. Bize bir buff veriyor. Her tıkladığımızda bir ok geliyor. altı kere tıklayınca altı ok. Daha gerçekçi olması açısından altı oka da basacağım ben. Tek bir tanesine basıp geçme. Çünkü saçma bence. Her birine bastığımızda gelmesi lazım. Cumhuriyetçilik, laiklik, halkçılık, milliyetçilik, devletçilik, inkılapçılığa para yetmedi. Şu an beş ok oldu. Ha. İnkılapçılık ya da devrimcilik. Puan normalde bayağı bir lazım aslında ama üç sivil oldukça iyi, o yüzden. Ama Amasya'ya ama buralara falan. Ama yok, üç sivil cidden oldukça iyi, o yüzden kabul edeceğim. Buradan şu Focus Tree'nin bir daralması için, ki bu da yine bayağı bir daralmış hali, gördüğünüz gibi çok fazla seçenek var. Bir bu kadar da, hatta daha fazlası şeyde, Full Integrate'de İş Bankası kısmında var. Ayrık sanayi gideceğim çünkü tek bir şeye fokuslanmak istemiyorum. Birçok farklı şey üretmek istiyorum. Bir partinin açılmasına izin vermeyeceğim. Alternatif bir olmak istemiyorum. Hele anarşist parti asla. Anarşist parti mi olur be? Diktatörlük de olmayacak. Biz atamın yolundan ilerleyeceğiz. Ne mutlu Türk'üm diyene. Atatürkçü, işte Kemalist bölgeleri arttırıp buna gittiğimde daha faydalı olduğunun farkındayım ama şu buff'ı olabildiğince erken almak istiyorum. Fevzi Çakmak çok iyi bir general ama bir beş, dört beş fokus gitmek gerekiyor onu almak için.
O fokuslara da yakın zamanda gitmeyeceğiz. Modda etatizme basmak hiçbir şekilde etkilemiyor bunu. Belki bilmem kaç kez basınca etkiliyordur ama ben yapamadım şu ana kadar. Herhangi buradan bir şey de etkilemiyor. O yüzden etatizmin son evresine, evresine geldiğinde iç savaş yemek istemiyorsanız, modda öyle bir olay var. Etatizm son evreye gelirse ekonomi çöküyor ve iç savaş yiyorsunuz. Herhangi bir normal bir ekonomiye geçiş yapıyorsunuz. Zaten askeriye dönme zamanına denk geldiği için tam böyle etatizmin çöküşü güzel, yani çok bir zararı olmuyor. Bu arada altı ok olduğunda da şöyle devasa buff'lar alıyorsunuz. Dersim isyanı çıktı abi. Bu isyanı en hızlı şekilde bastıracağız. Atatürk de hastalandı. Atatürk'ün hastalanmasıyla tam üst üste gelmesi biraz kötü oldu ama yapacağımız bir şey yok. Dünyadaki doktorları ülkemize çağıracağız. Bir de Atatürk'ü bir tık ömrünü uzatacağız şey için. Bunu da yaptıktan sonra altmış altı, altmış beş, e, bir tur daha ne işe yarıyor? Bilmiyorum. Bir tur daha silah yollamamız gerekebilir. Sadece. Ankara Üniversitesi'ni açtık. Buradan borcumuzu ödemeye ve yine bir research slot'a daha gitmek istiyorum. Buradan birini feda etmemiz lazım. Ben Hilmi Uran'ı çıkaracağım kabineden ve Doktor Mehmet Kamil Berk'i alacağım. Peki neden? Ki bu da yüzde on politik power veriyor zaten ama şimdi doktorları davet ettiğince açılı başta açılmıyor. Atatürk'ün iyileşmesi için ona ilaç vermemiz lazım. İşte tedavi denemeleri yapmamız lazım ama bunları yapabilmek için bu doktoru advisor olarak almamız lazım. Yoksa tıklayamıyoruz. Güzel. İlk tedaviyi tek seferde atlattık. Üçte bir şansımız var. Başarısız olabilir, ortalama olabilir ya da işte tamamen şey olabilir. İşte şimdi olduğu gibi başarılı olabilir. Ortalama olunca on P P veriyor. Yeniden denemelisin diyor. Başarılı olunca yüz politik puan ve bir aşama atlatıyor. Başarısız olunca yüz politik puan kaybettiriyor ve Sorry Father diye bir event çıkıyor. Şu an tek seferde başarılı olduk. Ve bu hain isyanı da bitiriyoruz şu anda.
Bu sanayiciler önemli. Normal oyuna göre çok daha fazla fabrika aldı biliyoruz bunda sanayicilerden. İkinci tedaviden de oldukça başarılı. Dersim isyanını bitirdik. Ne mutlu Türk'üm diyene. Evet, sanayicilerin gücünü ben size şöyle göstereyim. Tekrar tekrar basabiliyorsun ve bu aşırı iyi ya. yüz bin bekliyorsun, dört sivil. Sadece elli politik puan karşılığında. Bakın burada bazıları direkt eksi yazabiliyor ama bazılarının alt tarafında artı da oluyor ki çoğunun alt tarafında artısı var. Misal bu hem Ankara'ya demir veriyor hem iki sivil veriyor. Bas. Serbest ticaret. Güzel buff'ları var abicim. Ver. Borçları şu an ödemeye başlamayacağım. Evet, başarısız olduğunda gördüğünüz gibi Sorry Father event çıkıyor.
Buraya kadar izlediysen illa bir şeyler hoşuna gitmiştir. Destek olmak istersen videoya like atıp abone olabilirsin ve arkadaşınla paylaşabilirsin. Bir de etkileşim olsun diye yorum da yapabilirsin.
Evet, üçüncü ve son seçenekte karşımıza çıkmış oldu. Tekrar deni, tekrar diyor ve bize on politik puan veriyor. Buradan politik puana gidebiliriz abi. Hatay'ı alırsak güzel bir politik puan geliyor. Sadabat Paktı'ndan da geliyor. Bu politik puanlarla fabrika basarız. Atamın da sağlığı iyiye giderse tabii yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş gayet güzel. Evet. Ee, geri geldim. Gördüğünüz gibi birebir aynı tarihteyiz neredeyse. bir iki gün belki geçmiştir. Yine onlarındaydı Ağustos'un. Ee, dört beş öncesinden aldığım bir save vardı. Orayı geri açtım. Sıfırdan başlamadım. Atatürk'ün sağlık durumu stabilden poor'a indiği zaman olmuyormuş. Ben de o yüzden save'i biraz geri aldım, oynadım. Şimdi gelen eventle de Atatürk'ü iyileştireceğiz. Hatay'ı da geri alıyoruz. Mis, Omega beş. Bu arada event kapandı şu an. Yine poor'a düştü ama bu Hatay'ı aldık. Eğer bu tutarsa Atatürk'ün iyileşme şansı var. Tutmazsa yine save'e dönüp bir daha deneyeceğim. Tutmasını umalım. Bundan da bayağı bir fabrika aldım. Başka ikilik kalmadı mı? Militariler var.
Evet. Çoğu fabrikanın yapım emrini vermişim. İkilik kalmamış iş. Birliklere de o kadar lüzumlu değil. Bunu almayacağım çünkü war support'umu çok fena öldürüyor. Yurtta sulh, cihanda sulh demeyeceğim abi. Eksi yüzde yüz war support yemeyi istemiyorum. Eksiye düşebiliyor modda war support stability. Yes. Bu arada tek şansımız yani. Yoksa dört beş öncesinden yine geri oynayacaktım. Ve tuttu. Evet, Atatürk'ü tedavi etmeyi başardık. Mustafa Kemal Atatürk geri döndü. Yeniden Türkiye'nin başında ve sağlık durumu oldukça iyi. Tamamen iyileşmiş durumda. Ve şu anda ülkesinin başında. Peki biz daha iyi bir Türkiye görebilecek miyiz? Daha gelişmiş, daha modernize ve demokrasinin yeniden yeşerdiği bir Türkiye. Elbette. Demokrasi Türk toplumunda yeşerecek ve bu herhangi bir darbeler silsilesine sebep olmayacak. Anlamsız bir biçimde mutlu oldum ha. Demokrasinin Balkanlardaki ve Orta Doğu'daki kalesi olacağız. Ama bence Atatürk hayatta kalsaydı yine ellilerden altmışlardan önce ülke demokrasiye geçmezdi. yirmi yıl daha yaşasa işte mesela ha işte bin dokuz yüz otuz sekizde değil elli sekizde ölse ömrünün sonlarına doğru yine Türkiye demokrasiye geçerdi bence. Bu hiçbir işe yaramıyor abi. Event'le birleştiği için savaşsız falan İtalya'ya karşı hiçbir anlamı olmuyor. Burada kabul etme şekli şöyle. Yunan kabul etmiyor, Sovyet iki tık kabul ediyor, üçüncü tıkı kabul etmiyor. İngiliz kabul ediyor, onun dışında kabul oluyor. Yani şu üçü kabul olmuyor, geri kalan hepsi kabul oluyor. O yüzden o üçüne gitmeyeceğiz. Zaten hayır. Bu ikisi kabul olmuyor sadece. Bu da kabul oluyor. Şu ikisi olmuyor ama şuna da gidemeyeceğiz maalesef. Önce bir Burgas'tan başlayalım değil mi? Aslında ona gitmeden buradan direkt savaş da açabiliriz Bulgaristan'a da. Yani gerek var mı? Tüm Bulgaristan daha iyidir tabii ki de Bulgaristan. Kaç gün abi bir hazır olunca direkt fetmi ederiz Bulgaristan'ı ya. Yoksa misal şey klasik Atatürk yolu topraklarında mı kalırız? Hmm.
E, komplans yüksek abi zaten. Hepsi, hepsinde olması lazım ve bazılarında düşük. Free'ye geçtik be abi. İsyan artsın, o sıkıntı değil de bu da artıyor mu? Tut tut tut. Tutmadı. Sen tut. Bu tuttu. Bence sen de tuttun abicim. Tamam, bu sefer tuttun. Sen tutarsın. Hallolacak ya, hallolacak. Abi aslında Bulgar'a direkt yiyebilirdik ama şimdilik oradan gitmeyelim ya. Hem bu tan- dünya tansiyonu pek yaratmayayım da. Musul'u alalım. Orta Doğu'ya yönelelim biraz. Borcumuzu ödeyelim. yüz gün sonra borçlarımızdan kurtuluyoruz. Hemen Suriye'ye. Cevat Çobanlı Paşa ölmüş. Cevat Paşa. Ruhu şad olsun. Suriye'yi de aldık. Şimdi Irak'tan biraz daha toprak isteyeceğiz. Ne oğlum, Irak küçücük kaldı. Bir şey olmaz kardeşim. Gayet ideal bir boyutta Irak. Sonra Liberate the Türk. Sonra burayı bir güçlenene kadar biraz bırakacağız. Çünkü kabul etmiyorlar. Biliyorum, belki bu kadar fazla yeri aldığım için Yunan kabul edebilir de.
Biraz birlik basalım. Bir Yunan'da deneyebiliriz. Yunan belki kabul edebilir de Sovyet etmiyor. Yunan ederse İngiliz kesin zaten kabul ediyor Kıbrıs'ı. Maşallah. Ordudan kabine yaptık. Peki hem oraya hem buraya alabiliyor muyum? <laughs> Oho, çok iyi lan. Ne veriyor? P P gain veriyor. Mobilizasyon veriyor. War support ve ıı, ne vermiyor ki? Neyse seri seri Republicanizm. <laughs> Bu olay çok iyi ya. Bakın. Ne bileyim. Don't make me wear my uniform. Üniformasını giyiyor Atatürk burada. İsmet, where is Island? <laughs> Abi çok iyi ya. İsmet, adalar nerede? Bu normal klasikle aynı mı? Değil. Daha güzel bu arada. İsmet, where is Island? Yılbaşı kostümü Sofya'daki olay. Yeniçeri kostümünü giyiyor. bin dokuz yüz on centilmeni. Siz moda girdiğinizde bakarsınız. Ben daha fazla spoiler vermeyeyim. Republicanizm bas. Çok güzel. Geri kalanını kabul etmiyorlar ya maalesef. Bunu da belki şu an ordum birazcık küçük olduğu için kabul etmeyebilir. İstanbul Pakt'a gideceğim. Vay piçler, dışladılar lan beni. İt herif. Oğlum ben hepinizden daha gelişmişim lan. Size ihtiyacı olan kim? Call Americans. Gel. Belki ilişkimiz eksi de ol ama yo abi doksan sekiz de kabul etmedi bu eleman. Lan ne oluyor? Bolivya. Sen, seni çok Paraguaylı Uruguay gelmemiş lan. Abi Paraguaylı Uruguay kaç kişi gelmiş? bir, iki, üç, dört. Muhtemelen beş, altı, yedi atıyor bir daha. Bu son herhalde. Bundan sonra ekonomi çöküyor. Zaten bile döneceğiz. O yüzden beş yüz P P olsun, partial mobilization'a geçeyim.
Sen bir torpakları çıkrayı ver la kardeş. Nasıl kabul etti lan bu bunu? Yalan yok, ben bunu kabul etmez, en azından Kıbrıs'ı alırım diye düşündüm. Atatürk'ün üstün politik çabalarıyla Trakya kurtarıldı ve aynı zamanda kendi evi olan Selanik'te. Erzincan depremi yaşanıyor maalesef. Bizim için de büyük bir kayıp. Türkan yerli ve milli savaş uçağımız ama Air Experience'ımız olmadığını öğrendim. Kıbrıs'ı almışız. Güzel. Ee, ha Focus bu geldi, evet. Dalmışım biraz, direkt çıkan event'e de tıkladım. Sovyet çok büyük ihtimal kabul etmeyecek abi. Şu ana kadar kabul ettiğini mesela nasıl onun kabul etmediğine denk gelmediysem o Kıbrıs'ın, bunun da kabul ettiğine denk gelmedim. O yüzden yani muhtemelen kabul etmeyecek işte ya. Yaşadı. Yani Sovyetler genelde reddediyor zaten. Şimdi demokratik yollarda Turan var ama biraz farklı. Bu arada her zaman abicim savaş uçağına bastım. Çok eski model duruyor ama ya. Ya da ver ya, kırk uçağı zaten öyle çok yeni bir şey değil. Güzel tipi. on beş fabrikaya indir. Bunu yirmi fabrikaya indir. Gel bir de hayaldi gerçek oluyor. Bir hayali gerçekleştiriyoruz. Demokratik Turan. İyi aslında ortada ama surrender limit düşüyor. Burada Research speed geliyor. Eksi yüzde yirmi beş research speed artı yüzde yirmi beş research speed ama iki level population falan çok düşüyor. Bilmiyorum. Sol taraf daha işte halk, eski gelenek. Sağ taraf işte bir fokus geç gideyim onu da. Yes. Oha. Oho, oha. Bayağı bir freedom.
Ulan onu kabul ediyorsun. Bunu ilk defa yaptım bu arada. Bunu niye kabul etmiyorsun? İt herif ya. Neyse. Turan. Turan. Bütün Türk devletleri olarak ortak bir ekonomik politikaya geçiyoruz. Türkler kendilerini her zaman bir kurt olarak gördüler. Şimdi ise üstün politikalarımız sayesinde bir kurttan kurt sürüsüne evrildi Türk dünyası. Ama her her kurt sürüsünün bir lideri vardır. Beyaz alfa kurt olarak bu liderliği biz üstleneceğiz şu an. Çünkü adamlar on sıfır fabrika. Biz Amerika'ya rakibiz. Alfa kurt ortama giriş yaptı. Babalar sözünü tutar. Kırım. Burası da şey mi? Yok. E Kırım. Abek Kırım. Kırım'ı da alacak sandım lan kor verince. Babalar sözünü tutar. Sıfır böyle full çöl. Full full böyle. Hiçbir şey yok ha. Hiç sıfır. Vermedi. Tamam de, sadece dostluğumuz karşılığında burayı ver demiş olabiliriz ama gayet önemli bir şey bence. Giriyorum İtalya'ya ya, sıkıldım. on gün. Vermeliydi kardeşim o torpakları.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa
Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Sovyetler domine etmiş. O ne lan? British Occupation of Italy mi? Tuscan. Toskan. British Occupation of Rome. Neyse beyler, bence yeterince iyi bir seriydi. Son olarak ya da neyse tamam. Görüşmek üzere.